<laughs> Olamaz, guru ifşa olmuş. Bırak! <laughs> Bırak! <laughs> <laughs> Pekala e baylar kısa süre önce Maxim lemalı yakalamak için emekliliğimi askıya aldım. Yine ne oldu? Yakıtımız azaldı. Hep bir soğuk çıkıyor. Ben hiç tam olarak kötülüğe odaklanamıyorum ki. Katı soğuk ve sonra hızlıca çıkalım. Kan okunamadı. Ha tamam. Hızlıca çıkardın mı peki? Evet evet. Acayip hızlıydım. Ah! Ah! Bazılarınız neden burada olduğunuzu merak ediyordum. Ee, Gönüllülere ihtiyacımız var. Ee, e, e, e. Tebrik ederim baylar. Ee, e, e. Süper Serum'umuzu ilk test eden siz olacaksınız. Sizi elit ajanlara dönüştürmek için tasarlandı. Ya da En kötü ihtimal patlarsınız. Hanımlar, baylar, işte yeni gizli silahımız.

Çılgın hırsız Al bakalım Britney. Adımın Britney olduğunu söyleyemem. Bu yalan olur. Neden Edith ablan gibi olamıyorsun? O hep yalan söylüyor. Söylemiyorum. Bak, bak şimdi de söylüyor. Hem de çok güzel söylüyor. Hı. 5 Temmuz'da sinemalarda.